Korku oyunlarını seviyorum. Gerçekten. Oynarken bizlere verdiği o korku ve çaresizlik hissiyatı başka hiçbir içerikte yok. Karakterleri biz kontrol ettiğimiz için tüm olayları birinci elden deneyim ediyoruz ve bu da korkuyu büyük ölçüde artırıyor. Ve bu korku oyunlarının külliyatı mihenk taşlarından biri Resident Evil'dır. bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan ilk oyunuyla gönülleri fethetmiş ve o zamanın oyuncularını ikinci oyun için heyecanlandırmıştır. İlk oyunun çıkışından iki sene sonra piyasaya sürülen ikinci oyun yine birçok oyuncunun takdirini kazanmıştır. Hatta bazı oyuncular için serinin en iyi oyunu olmuştur. Benim bu seriyle nasıl tanıştığıma bakacak olursak ben Resident Evil'ı beşinci oyunuyla tanıdım. Kocaeli'de dayımın evinin yakınında telefon ve bilgisayar için malzemeler satan bir dükkan vardı. Bu dükkanın da çok küçük bir kısmında korsan oyunlar vardı. O kutulu oyun sayısı üç ya da beş taneydi benim Resident Evil beşi aldığım vakitler. Annemin o zamanlar telefonunda bir arıza mı çıkmıştı, bir şey mi alacaktı tam olarak hatırlamıyorum ama oraya gitmişti ve ben de onunla beraber gitmiştim. Annem oradaki çalışanıyla konuşurken ben de etrafa bakıyordum ve o esnada küçük bir rafta şeffaf poşetin içine geçirilmiş bir şekilde Resident Evil beşin resmini görmüştüm. Çok ilgi çekici duruyordu. Annemden rica etmiştim ve sağ olsun beni kırmamış ve almıştı. Eve gidip bilgisayarı kurmaya çalıştığımda ise oyun kurulmamıştı. D L L hatası veriyordu ve onu nasıl çözeceğim konusunda en ufak fikrim yoktu. Halbuki yapmam gereken tek şey DirectX kurmaktı. Ama o zamanlar onu yapmam gerektiğini bilmiyordum. Daha doğrusu DirectX ne onu bile bilmiyordum. E madem çalışmıyor o vakit iade edeyim dedim ve gittiğimde korsan oyun satan hemen hemen her yerde olduğu gibi adam paramı iade etmedi. Ya siz bozduysanız nereden bileceğim dedi ve beni geri gönderdi. Zaten beş T L falan vermiş olduğumuz için çok da uğraşmadık aslında bakarsanız. Ben bunu araçları bir şekilde çalıştırırım demiştim anneme. Ve çalıştıramadım. D L L dosyasını klasöre atmalı çözümler vardı hep ve hiçbir işe yaramamıştı. Bir D L L dosyasını klasöre atıyordum ve bu sefer başka bir D L L dosyası istiyordu. Onu da klasöre atıyordum ve bu sefer de başka bir D L L dosyası istiyordu. Böyle böyle oyunun simgesine tıkladığım vakit hiçbir tepki vermeyene kadar direttim. Simgesine bastığımda tepki vermeyi bıraktığı anda da ben pes ettim ve o da orada kaldı. Aradan bir seneye yakın vakit geçtikten sonra canım korku oynamak istedi. The Suffering'i ilk defa bitireli uzun zaman olmuştu ve yine beni korkutacak bir oyun arıyordum. Yine liste videolarına takılırken Allah bu liste videolarından da razı olsun. Ne zaman başım sıkışsa yeni bir oyun arasam ilk oraya gidiyormuşum küçükken. Resident Evil dördü gördüm. Bayağı sağlam gözüküyordu. Birkaç kez indirmiştim ama hiçbir zaman bitirmek nasip olmadı. En son Ashley ile kareli bir bulmaca çözdüğümüz yere kadar geldiğimi ve o bulmacayı çözemeyince oyundan soğuyup uzun bir zaman girmediğimi, bunun yanında başka başka oyunlar da keşfedip onları oynadığım için Resident Evil dördü daha fazla yer kaplamaması için sildiğimi hatırlıyorum. Ve işte buradayız. Seriyle olan geçmişimi anlattığıma göre hikayeyi incelemeye başlayabiliriz.
Leon S. Kennedy polislikte ilk gününe yetişmeye çalışırken bir benzin istasyonuna girer ve orada kimsenin olmadığını görür. Bir içeriye bakayım, herhalde içeridedirler deyip içeri girer ve birilerini ararken insana benzeyen bir mahlukatın bir güvenlik görevlisinin boynundan ısırık aldığını görür. Onun işini bitirdikten sonra ortalığın iyice karıştığını anlayıp hızla benzinlikten çıkar ve o sırada Claire Redfield adında bir kadınla karşılaşır. Claire, abisi Chris Redfield'ı bulmak için Raccoon City Polis Departmanı'na gitmektedir. Leon'un da oraya gittiğini öğrenince birlikte gitmeye karar verirler fakat bu birliktelik çok da uzun sürmez. Bir kazanın ardından bu ikilinin yolları ayrılır. Artık bu ikilinin kendi amaçlarıyla beraber bir de birbirlerini bulmaları gerekmektedir. Bu size anlattıklarım oyunun ilk on beş dakikası falan. Peki ondan sonra olay örgüsü nasıl işleniyor biliyor musunuz? İşlenmiyor. Hikaye oyundan tamamen koparılıp atılıyor. Bazı bazı yerlerde ara sahneler ile hikayeyi koymaya çalışmış arkadaşlar ama olmamış yani. bin dokuz yüz doksan sekizde çıktığında hikaye nasılsa iki bin on dokuzda çıkan yeniden yapımı da birebir aynı. Hani bin dokuz yüz doksan sekizde çıkan özgün hikayeyi iskelet olarak alıp yeniden yapımı o iskeletin üzerine inşa etselerdi gerçekten iyi bir hikaye ortaya çıkabilirdi. Fakat bin dokuz yüz doksan sekiz senesi sığlığında bir hikaye yapınca hiç iyi olmamış.
Ama bu bir yeniden yapım ve bin dokuz yüz doksan sekizde çıktığında da hikaye böyleydi
diyen arkadaşlara da bir çift lafım var. Oyunun her şeyi yeniden yapılmış. Oynanışı, bölüm tasarımı, öldürülmez düşmanları, her şey özgün yapımdan farklı olabilir. Fakat hikaye mi farklı olamaz? Dediğim gibi bambaşka bir hikaye yazın da demiyorum. bin dokuz yüz doksan sekizde çıkan hikayenin üzerine çıkın diyorum. Ama çıkmamışlar. Öyle kalmış. Ellerinde bu hikayeyi oldukça derinleştirebilecek malzemeler de var halbuki. Türkçe ikinci sefer olarak çevrilen Second Run var. Bu ikinci sefer oyun modunun mantığı ilk oynadığınız karakter bir şeyler yaparken diğer karakter ne yapıyor sorusunun cevabını vermek. Şöyle anlatırsam kendimi daha iyi açıklayabilirim sanırım. Leon satranç bulmacalarını çözerken Claire ne yapıyordu sorusunun cevabını vermek asıl amaç. Ama sözde. İkinci seferin olayı aynı oyunu on beş dakikalık farklı sekanslar ile tekrar oynatıp oynanış süresini arttırmak. Aynı bulmacaların yerlerini değiştirerek birebir aynı oyunu oynuyorsunuz. Aynı büyük kapışmalar yapıyorsunuz falan. Birebir aynı yani.
İyi vakit. Ben de bir kere oynar kapatırım
da diyemiyorsunuz. Çünkü oyunun gerçek sonunu görmek için o ikinci sefer oynamanız lazım. Yoksa oyun yarım bitiyor. Keşke harbiden de ikinci sefer farklı bir hikaye yazsalardı da oyun daha da keyifli olsaydı. Ama yapmamışlar. Karakterler de çok sığlar. Leon zaten tamamen sığ. Bildiğimiz tek şey onun bugün polislikteki ilk günün olması. Başka da hiçbir şey bilmiyoruz karakter hakkında. Claire'ın en azından oraya abisini bulmaya gittiğini biliyoruz. Karakterlerin kendisi sığ evet ama gelişimleri de sığ, başka karakterler ile kurdukları ilişkiler de sığ. Leon nasıl oldu da toplası yirmi dakika görmediği Ada Wong'a aşık olabiliyor? Ya da Claire neden topu topu beş dakika gördüğü Sherry'i bu denli önemsiyor? Hiçbirinin cevabı yok. Zaten cevap olacak bir gelişim de yok. Claire hikayesini hatırlarsanız kızın amacının abisini bulmak olduğunu söylemiştim. Orası da oyundan sökülüp atılan parçalardan biri. Claire Sherry'i bulduktan sonra tek amacı o oluyor ve abisi Chris'in bahsi bile geçmiyor. Yazmışlar ama bitirmeyi unutmuşlar gibiler. Yazık.
Hikayeden yeterince bahsettiğime göre oynanışa bakabiliriz. Resident Evil iki Remake gerçekten yapılmış en iyi yeniden yapımlardan biri. Özgün oyunu her yönüyle hikaye dışında geliştirmiş ve günümüze rahatlıkla oynanabilir bir hale getirmişler. Mekanikler aşırı sağlam. Silah kullanma ve vuruş hissiyatına diyecek söz yok zaten. Zombinin sıktığınız bölgesinin ve kullandığınız silahın gücüne göre tepki vermesi çok güzel hissettiriyor. Her sıkışınızda zombinin vücudunun biçiminin bozulması ve geriye sadece kanla karışık et yığınının kalması harbi çok iyi. Tabi öyle her önünüze gelene sıkamıyorsunuz. Mermileriniz kısıtlı ve ona göre hareket etmeniz lazım. Merminizin kısıtlı oluşu yetmiyormuş gibi bir de zombilerin kaç mermide öleceğini bilmeyişiniz sizleri daha da çok geriyor. Tek mermide kafası da patlayabilir. Şarjör şarjör mermi sıkmış olduğunuz halde
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
şarkısını da söylüyor olabilir. Sıkıntı sadece mermide de değil, sağlığınızı da düşünmelisiniz. Kafasına mı sıksam yoksa yanından mı geçsem? Kafasına sıkarsam ölebilir. Fakat ölmeyip daha da fazla mermi sıkmama sebep olabilir. Yanından geçerken beni yakalarsa sağlığımdan olurum ve sağlık veren bitkilerden kullanmak zorunda kalırım ki onlar bulmak daha da zor. Gibi seçimleri çok kısa sürede yapıyorsunuz ve yine sonuçlarına katlanıyorsunuz. Şu da var ki mermilerinizi gerçekten bu iğrenç zombilere kullanmak istiyor musunuz? Önünüze daha güçlü bir yaratık çıktığı vakit ne yapacaksınız? Bu Licker'lar öyle tabanca mermisiyle ölmeyi bilmiyorlar. O yüzden bu oyunda olabildiğince tasarruflu hareket etmelisiniz ve o değerli mermilerinizi daha güçlü yaratıklara saklamalısınız bence. He yok, ille de öldüreceğim derseniz buyurun öldürün. Sonra sıkıntı yaşarsanız sizdendir. Tabi zombileri etkisiz hale getirmek için ille de öldürmenize gerek yok. Uzuvlarını parçalayarak büyük ölçüde etkisiz bırakabilirsiniz. Oyun boyunca sadece zombiler ve Licker'lar ile değil başka yaratıklar ile de kapışıyorsunuz.
Et yemek katliam.
Katliamdır deyip çayır çimen yediği için bu hale gelen bitki zombileri. Herhangi bir it taparın diyeceği cinsten köpekleri de var.
Ama o da can.
Bataklık gibi yerlerde yaşayan devasa canavarları da mevcut ve her bir yaratığın kendine özgü zayıf yönleri var. Bu devasa yaratıkların gözlerini ateş ederseniz, bitki yaratıklarını yakarsanız ve köpeklerin de önüne bir kap beş yaşındaki çocuk koyarsanız düşmanlardan korunmuş olursunuz. Abi biz çok gerildik, bizi biraz sal demeyin. Daha yeni başlıyoruz ya. Bu kadar gerilimin üzerine bir de hikayenin bir noktasında Tyrant geliyor ve o gerilim on on beş kat daha da artıyor.
Selamun aleyküm.
Tyrant polis karakolunda her yeri gezip sizi arıyor ve bulduğu vakitte o devasa yumruğunu Mike Tyson edasıyla yüzünüze geçiriyor. Onu öldürmenin herhangi bir yolu yok. En fazla kısa süreliğine sersemletirsiniz ki o da değerli mermilerinizin bir kısmını kaybetmeniz demek oluyor. Büyük kapışmalar da tam bir hayal kırıklığı. Yaptığınız tek şey Ekrandaki o kocaman göze ateş etmek. Başka hiçbir şey yok. Bölüm tasarımına da bakacak olursak orası muazzam olmuş be. Polis karakolu mükemmel tasarlanmış. Her bir yeni oda açtığınızda orada işinize yarayacak yeni silahlar, silah parçaları, mermiler ve bulmaca parçalarının yanı sıra yeni tehditlerle sizleri bekliyor olacak. Bir de birçok yer birbirine açıldığı için orayı keşfetmek çok keyifli oluyor. En yakın daktiloya, bu oyunda kayıt noktası demek oluyor, bir kısa yol açmak sizleri öyle rahatlatıyor ki köpek kovalaması sırasında BİM'e sığınmışsınız hissiyatını uyandırıyor. Ama bu polis karakolu oyun sadece yarısını kapsıyor. Diğer yarısı saat başı değişen, farklı farklı bölümlerde geçen, temposu son derece düşük yerlerde geçiyor. O kadar yer açtığınız haritadan çıkıp oradan neredeyse tamamen bağımsız bölümlere geçmesi çok can sıkıcı. Bir de bölümlere kalite konusunda polis karakolunun yanından dahi geçmemesi çok ama çok üzücü. Temponun yere çakılmasına sebep oluyor. Oynanıştan da bahsettiğime göre teknik taraflara gelebiliriz. Grafikler muazzam. Çevre tasarımı olsun, ışıklandırmalar olsun hepsi göz alıcı. Optimizasyon çok iyi. Kasma, donma falan hiç yaşamadım oyun boyunca. E oyunu kıran hatalar da yoktu. Hiç acı çekmeden rahatlıkla oynadım. Ana mekaniklerine bölüm tasarımı çok beğenmiş olsam da hikayesinin bin dokuz yüz doksan sekiz sığlığında oluşu, temponun oyun ilerledikçe dibi görmesi ve büyük kapışmaların kötü oluşu başta beğenmiş olduğum kısımlarını maalesef ki gölgede bıraktı. Ve benim Resident Evil ikiye puanım beş yüz mililitre. Hadi görüşürüz.